Zar at. altı geldi.
Altı.
Bir tane daha at. Bir tane daha at. beş geldi. on bir. Koy buraya uçağı. Uçak koy.
Uçak.
Uçak koy. Uçak nerede ya? Uçaktı benim.
O da burada.
Oyda mı? Uçağı ver.
Burada burada.
Bak Demir, uçağın kalkıyor. Ver uçağı. Bak bak uçağın kalkıyor. Say. bir, say.
Abi abi kedi yok.
bir, iki, üç, dört.
Nasıl olmaz? Nerede? Bulamıyorum. Kedi yok abi. Kedi kayboldu. Nerede bulacağız?
Nasıl kediyi kaybedersin?
Bilmiyorum. Evin içinde bulamıyorum. Mama saati geldi.
Hadi.
Gelin her yere bakalım. Bırakın oyunu. Oyuna devam ederiz.
Kedi gelir ya. Nereye kaybolacak sanki?
Yok buralarda. Buralarda da yok. Kedi nerede ya? Gel pis pis. Gel Leo, gel Leo.
Beren bak uçağın uçuyor bak. Ha.
Leo gel.
Çocuklar ne oldu? Kedi mi kayboldu?
Evet. Evet, bulamıyorum.
Demir kediyi görmedin mi?
Aa, hadi bakalım herkes bir yere yayılsın.
Nasıl hayır?
Koltukların falan altına bakalım. Nereye gitti bu kedi ya?
Yok.
Boynunda tasması yok muydu?
Nasıl yok? Nerede? Nerede? Gel.
Nerede? Boynunda tasması yok muydu? Aa, burada mı yoksa minderinin altında falan mı?
Kedi değil. Yok.
Burada da yok.
Hayır.
Aa, nereye gitti bu kedi ya?
Bence Flash T V'ye devam.
Dur şurada. Ya Çınar'ın odasında yok. Nerede acaba bu kedi? Bir de Azra senin odana baktın mı?
Bakmadım, gelin oraya da bakalım.
Ben sakladım kediyi, ben sakladım.
Aa, suyu burada ama kedi nerede? Acaba dolapların içine mi girdi?
Yok.
Aa, burada da yok.
Hayır, burada da yok. Burada da yok.
Yatağın içinde falan olmasın, yastığın altında falan. Burada da yok. Nereye gitti bu kedi ya çocuk? <gasps> Çocuklar kedi burada mama yiyormuş.
Aa, Leo.
Gördün mü? Gördünüz mü? Bakın buradaymış.
Leo neredeydin? Ben seni arıyordum.
Ay en sonunda bulduk. Çok korktuk ya. Çok güzel ya. Baksana Leo. Leo sen nereye kaçtın oğlum? Biz seni arıyoruz. Bütün evi aradık ya. Neredesin sen Leo? Hadi o zaman mamasını yesin. Bırakın oraya. Mamasını yemeye devam etsin. Neyse çok şükür bulduk kediyi değil mi Azra?
Evet.
Hadi korkma neyse.